Malatyalı olduğunu bu kadar belli etmeseydin.
Bu neymiş ya?
Galatasaray maçı anlatmak da istemiyordum. Fenerbahçe maçı anlatmak da istemiyordum. Yani aa ne kadar yaşlı muhabbetleri ediyoruz ya.
<laughs>
Yeni nesil çok şey.
Merhaba arkadaşlar, Yorekok X P'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en sevilen futbol spikeri.
Yok.
<laughs> Hayır o.
Yok.
<laughs> Benim gözlemlerime göre <laughs> diyeyim yani en sevilen Can Önduygu aramızda.
<laughs> Yok. <laughs>
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetin için.
O zaman öncelikle neden böyle olduğunu açıklamanı istiyorum. Öyle düşünmediğini.
Yani en sevilen olmak, e, çok ayrı bir, e, unvan tabii. E, yani en sevilen olduğumu düşünmüyorum. Belki en sevilenlerden biri miyimdir? Olabilir ama sevilmenin de birazcık zor olduğu bir, e, sektör. Biraz önce de seninle <laughs> yayın öncesi konuştuk.
Evet abi.
Ama yani tabii ki insanlar, e, genel olarak böyle benimsedi, hoşuma gitti.
Olumlu yorumlar görüyoruz.
Evet.
Ya benim gözlemlediğim yani bir sosyal medya yüzü olarak da olumlu şeyler duydum abi senin.
Ya o nasıl oldu anlamadım hakikaten. Sosyal medya yüzüne dönüşme hali böyle işte iki yıldır falan var. Ee, beIN Sports'tan ayrılıp S-Sport ve Sokrates'e geçtikten sonra biraz daha böyle bir sosyal medya yüzü oldum. Ve işte insan bunu olurken çok fazla anlayamıyor yani sonuçta yine aynı kişisin, aynı şekilde yürüyorsun falan, böyle geziyorsun. Ee, o dönüşümü ben tam kavrayamadım ama çok güzel tepkiler geliyor genel olarak.
Bu kadar büyüyeceğini planlamıyordum gibi, değil mi?
Yok, asla, asla. Hatta yani işte Londra merkeze ilk olarak böyle bir teklif geldi. Yani yapabilir miyim, işte ulan olacak mı falan, iki üç ay bayağı gergin <laughs> anlar, geceler, işte uyuyamamalar falan geçirdim. Ama evet evet yani neyse ki böyle iyi oldu.
Oo, o kadar. Peki yani küçüklüğünden beri bir futbol ilgin var tabii ki aşikar.
Evet.
Yani bunu söylememe bile gerek yok. Spikerlik kısmında bir ilgi var mı? Çünkü şöyle bir muhabbet oluyordu ya, ben küçükken de hatırlıyorum. Abi ben çok iyi futbol anlatırım.
Ha.
Yani çok fe- çok yani anlatamıyorlar falan.
<chuckles>
Hani, hani buradaki ayrımı nerede görüyorsun sen mesela? Oradaki profesyonel kısma kayma senin için nasıl oldu? Onu çok merak ediyorum.
Abi evet, futbol delisiydim yani, böyle sürekli futbol izliyordum falan. Benim böyle takvimim gibiydi. Ee, hani bir düzenin, rutinin bir parçasıydı benim için ama ben futbol anlatacağım, işte çok iyi anlatıyorum, PlayStation oynarken maçları anlatırım, arkadaşlarım dinler falan gibi bir durum hiç yoktu bende.
Aa.
Ya üniversite hazırlıkta, üniversiteye girdim. Hazırlık, e, okuyorum ama, e, İngilizcem var aslında, biraz yatmak için okuyorum. E, orada bir işte ilan gördüm, Kadir Has Spor İletişim Sertifikası, e, diye. Hafta sonları gidiyorsun buna. E, sana bir sertifika veriyorlar sonrasında spor medyasına daha işte rahat adım atabiliyorsun.
Oh, çok...
Benim aklımda hala yok. İşte yani spikerlik yaparım, şöyle yaparım. Ona girdim. Eurosport'ta staja başladım. Haber dairesinde işte haber yazıp haber okuyorum böyle. Hala bir maç anlatıcılığı durumum yok, bir hayalim yok falan. Sonrasında o haber dairesi kapanınca bana, e, bir maç anlatma fırsatı geldi. Bayağı keyif aldığımı fark ettim. Sonrasında işte daha, e, şansa aslında Eurosport Bundesliga'yı, Almanya Ligi'ni aldı. Orada anlatmaya başladım. Biraz kendiliğinden oldu aslında. Yani böyle Ben bu mesleği yapacağım, ben maç anlatacağım şeklinde, eee, yola çıkmadım ama, eee, iyi ki de öyle olmuş diyorum.
Hmm. Bir şans etkisi oluyor, değil mi?
Evet, yani
Yani sen onu planlamasan bile bir fırsat sunuluyor ya da bir, bir şey buluyorsun. Onu en iyi şekilde kullandığın zaman kendi şansını da yaratıyorsun gibi bir durum söz konusu oluyor, değil mi?
Şans çok önemli abi. Yani spor medyası için konuşabilirim. Şans gerçekten çok önemli. Doğru insanlarla bir şekilde, eee, karşılaşmak, sana o fırsatın verilmesi, yani işte o bahsettiğim Almanya Ligi Eurosport'ta yayınlanmaya başlamasa ki çok alakasız bir ikili yani Eurosport böyle, eee, futbol ligi alıp yayınlayan bir kanal değil genelde.
Ha.
Eee, bir anda böyle bir seçenek, şans geliyor insanın karşısına. Onu değerlendirmek evet biraz size kalmış oluyor ama özellikle spor medyasında, eee, yer edinmek için ya her şeyi kusursuz planlamış olsanız bile, eee, bayağı bir şans faktörü gerekiyor insana.
Yani şöyle bir durum var. Zaten hani sert bir sektör olarak gördüm hep. Yani çok agresif bir sektör.
Hı hı.
Taraftarlar da yani izleyiciler de çok sert. Şimdi ben sosyal medya kısmından baktığım zaman Twitter işte timeline'ı ona dönüşüyor. Hani bir maç olduğu zaman vesaire. Sen de o, o sertlikten payını aldığın bir nokta oldu mu? Hani çok rahatsız olduğun.
Oldu canım, oldu. Gerçekten agresif, sert bir sektör. Eee, bunun sebebi de yani o sektörde yer almak isteyen çok insan var işte ya da maç anlatmak isteyen ya da bir şekilde işte spor medyasında yer almak isteyen çok insan var. Kontenjan sınırlı. Dolayısıyla imkânlar çok iyi olmak zorunda değil. Çünkü, eee, yapmak isteyen çok kişi var. Eee, böyle bir handikapı var. Eee, bunun dışında gerçekten yani Türkiye'de sürekli her yıl daha da sertleşen bir, eee, futbol iklimi var. Fenerbahçe ve Galatasaray.
Ben ona anlam veremiyorum yani. Bana çok garip gelmeye başladı.
Evet.
Son bir iki senede özellikle yani o kadar alakam olmamasına rağmen şiddet dolu demeyeyim de çünkü hala şey gibi görmüyorum. Yurt dışında şey filmleri var ya, Green Street Hooligans falan.
Eee, holigan aynen, aynen.
O holigan kafası gelmedi. Hani bunu düşünmeye başladım.
Evet.
Bu holigan kafası bir noktadan sonra yerleşecek mi diye. Çünkü biliyorsun onlarda bir kıyafet tarzı bilmem ne işte Stone Island bilmem ne de önemli. Bizde o kafa yok pek. Ama ona rağmen bu kadar sertleşmesini neye bağlıyorsun? Yani toplumun genel durumuna da bir çıkarım yapabiliyor musun orada?
Tabii ki. Yani tabii ki her şeyde, eee, son işte yirmi yılda aşırı bölünen bir, eee, toplum. İşte Menemen'de bile yani yüzde elli yüzde elli çıkan bir, eee, toplumda zaten yani bunun yaşanması kaçınılmaz.
Evet abi. <laughs>
Bir de, eee, buna odun atılıyor düzenli olarak. İşte yöneticiler tarafından, federasyon tarafından bu beslenen, büyütülen bir şey hâline geliyor.
Ha. Yani o gerginliği e, korunması sağlanıyor gibi düşün.
Evet, evet.
Ya böyle düşünmeyen tek insan olduğumu bilmek sevindirdi yani.
<chuckles> Yok, yok, yani gerçekten bu çok arttı. Bu seneyle beraber hatta bu yani neredeyse bugünlerle beraber artık arşa çıkmış durumda. Eee, nereye gidecek bunun sonu bilmiyorum. Yani ben de bunun baskısını çok hissettim tabii. Şeyde beIN'de çalışırken yayıncı kuruluşta işte Fenerbahçe Galatasaray maçı anlatmak, yani birbirleriyle oynadıklarını demiyorum, işte Fenerbahçe atıyorum Antalyaspor maçı anlatmak normalde isteyeceğim bir şey. Çok izleniyor, işte çok kişiye ulaşıyorsun falan.
Fakat ben istemiyordum bunu. Yani Galatasaray maçı anlatmak da istemiyordum. Fenerbahçe maçı anlatmak da istemiyordum. Çünkü evet, evet yani o <laughs> evet.
O enerji istemiyorum. <laughs> O negatifliği istemiyorum abi. <laughs> Uzak tut.
Yani yirmi milyon insanın e, ters bir durumda senin ensende olması hissi çok.
Korkunç ya. Onunla nasıl baş ediyorsun mesela?
Yani e, işte ayrılarak <laughs> baş ettim ben <laughs> beIN Sports'tan. Yani o e, Galatasaray Fenerbahçe anlatma e, durumunu pek istemiyordum. Özellikle yerel ligde ortak bir rakip, yabancı bir Avrupalı bir rakip yokken e, dengede anlatmak durumunda olduğum bir maçta e, bu kadar fazla insanın, fanatiğin e, odağında olmak e, biraz rahatsız ediciydi. O yüzden ben o şeyden birazcık sıyrıldım. Yani iki üç gün böyle uyuyamadığım, şey yapamadığım oluyor. İşte Fenerbahçe maçı anlatacaksın, Galatasaray maçı anlatacaksın. Böyle işte şimdi şunu dememek lazım, şöyle dememek lazım falan. Böyle bir biraz daha robotlaşıyorsun. İşte daha böyle statik hale geliyorsun falan diyeyim. Ama çok zor bir iş yani. O işi hala yapmaya devam eden arkadaşlarıma da selamlar.
Evet.
Yani çok...
<laughs> Bu tempoda peki kişisel hayatında hani oyun oynamaya vaktin oluyor mu mesela?
Ya oyun oynamaya vaktim çok olmuyor.
Aslında örneğin.
F M oynuyordum yıllar boyunca yine futbol tarafında. Ee, ama ben oyun oynayanı izlemeyi çok seviyorum.
Twitch yayını izlemek gibi aslında.
Evet, Twitch yayını ama canlı da özellikle. Ya Hüseyin var biliyorsun.
Ha.
Ee, işte aynı evde yaşarken de Hüseyin'le e, o bir oyuna sarardı işte Skyrim falan, böyle iki hafta odadan çıkmaz.
Çok iyiydi ya.
Aynen, ben de yanında böyle oturup bize, yani kararları veren taraf olmayı sevmiyorum. <laughs> Ee, bir de orada karar almayı sevmiyorum. Ama böyle biri yanımda koştursun, gitsin işte ata binsin, attan insin, onu kessin, boss kessin. Onu çok seviyorum abi.
Ama yani ama o da enteresan değil mi? Ne bileyim hani ben mesela oynarken hani Skyrim'i direkt o karakter olup o kararları vermek istiyorum.
Evet.
Hani orada nereden tam zevk aldığını çözemedim.
İşte evet, betalık belki bu biraz.
Çünkü olay... <laughs>
<laughs> Yani o kararı da ben vermeyeyim abi. O hayali karakterin de dertlerini üstlenmek istemiyorum.
Abi şu an Skyrim, betalık falan deyince tam iki bin on bir yılına ışınlanmış gibi hissediyorum.
<chuckles> Aynen, aynen.
<laughs> Öyle bir dönem vardı değil mi? Böyle hani ya alfasın ya betasın falan diye.
O red pill şeyleri falan. Hala devam ediyor onlar ya.
Evet, hala devam ediyor ama şöyle devam ediyor. Çok yanlış anlaşılıyor artık.
Evet.
Alfa beta'ya haddini bildiriyor diye böyle bir Instagram paylaşımları falan görüyorum.
Cidden mi?
Ama hani alakası yok. Yani tamam fundamental olarak aldığı zaman alfalık ve betalık diye bir şey var. Ama bence günümüz dünyasında böyle bir şey kalmadı.
Tabii yani.
Herkes alfa olmak zorunda değil de yani betalık silindi gibi hissediyorum. Yani o zaten hani beta olduğu zaman şöyle bir dünyada diyelim hani öyle bir beta var diye varsayıyorum. Yani hayatta bir şey başarabilmek mümkün mü?
Evet, sözlük tanımı olarak gerçekten yani betalıkla bir şey başarmak zor ama e, biz betalığın, e, ben betalığın şeyini savunmaya gururla devam etmek istiyorum. Ya herkes böyle savaşçı eski nesillerin şeyleri olmak durumunda değil.
Ya tamam hani sporla ilgilenen insanlarda böyle bir şey olmasını anlıyorum ya da işte ne bileyim spor salonuna gidip vücut yapan insanlarda bu bir mindset.
Hmm.
Ama baktığın zaman günümüzde çok yeri yok gibi geliyor bana hala ya.
Yok ama niye bu kadar hortladı? Yani özellikle işte beş altı yıldır o işte Twitter, Ekşi Sözlük falanla beraber böyle Ha.
Evet. Bu futbol camiasında o gerginlik tutuluyor. Bence böyle toplumsal olaylarda da Twitter'da gerginlik bilerek tutuluyor gibi hissediyorum.
Ha.
Yani bir tık komplo teorisine giriyor olabilir ama belli başlı yüzler tarafından bunun desteklendiğini hissettiriyor bana.
Olabilir ya da genel olarak herkes zaten çok gergin olduğu için artık tamamen böyle bir sirayet etmiş, eee, bir durum var. Eee, herkes birbirine gücü yeten gücü yettiğine gibi. Kibarlık, yani aa ne kadar yaşlı muhabbetleri ediyoruz ya.
<laughs>
Bir böyle güler yüz, eee, bir hoş sohbet, komşuluk. Eee, nerede kaldı bunlar?
Yani sayfiye alanı falan canlandı gözüme böyle.
Aynen böyle.
Meltem kokuları.
Aa, evet.
<laughs>
Yeni nesil çok şey.
Ama çok merak ediyorum kibarlıktan kastım.
Ya kibarlık biraz enayilik olarak algılanıyor gibi bir, e, duruma gelecektim ama evet, evet.
Ha. Ama o şey yani o bir gerçek yani hep böyleydi baktığında. Özellikle bizim gibi toplumlar. Yani bu yaşlılıkla <laughs> alakası yok bence hocam. Ayrıca yaşlanmak, yaşlanmaktan korkuyor musunuz?
Vallahi yok. Ölümden korkuyorum.
Hop.
Yaşlanmaktan da, yani sonuçta genelde paralel <laughs> seyreden şeyler olduğu için büyük bir sürpriz olmazsa, e, ölümden korkuyorum ama birazcık yendiğimi de düşünüyorum geçtiğimiz yıllarla beraber.
Yani ölümden korkmak diye düşündüğümde oraya giden yol daha zor değil mi aslında? Hani tam tersini duyuyorum çünkü.
E, evet.
Hani ölümden korkmuyorum ama yaşlanmaktan korkuyorumu duydum hep.
E, evet.
Her şeyin biteceğinden mi korkuyorsun?
Evet, evet. E, genel olarak o
Spiritüel anlamda daha iyi bir yer olduğuna falan onlara inanıyor musun hiç?
yok.
Ölümden dönmüş insanların videoları vardır. Denk gelmiştir belki sana.
Aha.
Bir adamın örneği vardı mesela yedi sene galiba. Adam bir hayat kuruyor. Sonra bir uyanıyor komadan çıkmış. Ve uyandığında depresyona giriyor herif gerçek hayata döndüğünde.
Bazı rüyalarda da oluyor ya böyle çok güzel bir.
E, onun prolonged versiyonu.
Şey mi, ayak işleri olmasın bu ya?
Öl- <laughs> Oha doğru.
Köfteci. <laughs> Bir köfteci açılıyordu ve <laughs> aynen şey, o köfteci de çok güzel bir hayat yaşıyorlardı falan.
<laughs> Beni, beni keklemişler. Bu olayların da yani bu demin bahsettiğim muhabbetin de o beynin kimyasıyla alakalı. Son bir bir şeyler yaşıyorsun kafanın içinde, son hani film şeridi gibi geçiyor.
Evet.
Önünden gibi olduğunu düşünüyorum. Bu Fransa'da şey muhabbeti vardır hatırlarsın. Yani hatırlarsın dedim o dönemlerde yaşamadık da bin yedi yüz yıllardan falan bahsediyorum.
O, o ihtilal neydi be?
<laughs> Napolyon ya.
<laughs> Çok başka adamdı.
Giyotinle kafa, kafaları kesiliyor insanların ve bir noktadan sonra test ediyorlar yaşayıp yaşamadıklarını ölümden.
Ha. Aha.
Birisi idam edilmeden önce şey diyor.
Gözümü kırparsa.
Gözümü kırpacağım. Öyle örnekler de var. Çok enteresan geliyor o kafaya.
Ee, evet. Ama işte on birinci saniye <laughs> ve sonrası şahsi çekincemin, korkumun, e, sebebi bu. Ama daha iyi baş etmeye başladım bununla yani.
Ya, ha.
Daha böyle geçmişte bir on yıl önce falan biraz daha dert edindiğim bir, e, konuyken, e, şu an biraz daha iyi cope edebildiğimi düşünüyorum.
Hmm.
Ama tabii hala bir belli korku var.
Başka bir şeyden korkun yok o zaman örneğin.
Ha, uzay.
Uzay, uzayı hiç sevmem.
Abi çok ekstrem şeylerden.
Abi.
Ben de tam tersi deep sea. Yani derin deniz muhabbeti var ya, o da biliyorsun hani keşfedilmemiş.
Ha. Ha. Aynen.
Uzay, NASA bir noktadan sonra denizden vazgeçip uzaya gidiyor. Uzay da çok enteresan. Ya ben bir o loophole'a girdiğim zaman gerçekten böyle varoluşsal krize giriyorum.
Evet.
Sende de oluyor mu o?
Ben de işte sebebi o yani şey videoları oluyor ya işte bu dünya çıkıyorsun işte on dünya var burada, on tane gezegen var. Hop burada on tane galaksi, milyonlarca falan.
Milyonlarca gezegen var.
Ulan dur ben burada ne bileyim işte eve gidiyorum falan. Yani işte
<laughs> Böyle uzayda uçuşan bir taş parçasının üstünde olduğunu fark edince bak bana da oluyor.
evet, evet yani ne yapıyoruz yani işte saat var falan, saate bakıyoruz.
<laughs> Tüylerim diken diken oluyor. <laughs> Gerçekten uzaklaşma diyorlar ya o şeye.
Aa, bu... Aynen, aynen.
O, o çok fena bir kafa abi.
Evet, o yabancılaşma, uzay, işte yıldızlara bakma falan onları ben pek sevmem yani. Bu <laughs> dünyada işte şeyde Söğütlü Çeşme'de falan ben mutluyum.
<laughs> En mantıklı.
<chuckles>
Söğütlü Çeşme, oradaki tostçu.
Aynen.
Ee,
Pasajdaki e, şey var ya dönerci, biliyor musun orayı?
hangi?
Metrobüse giderken bir pasajdan geçiyorsun. Orada bir dönerci.
Evet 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 evet.
Ben oranın hiç döner sattığını görmedim abi. <chuckles> Liseden beri. on sekiz on dokuz yıl oldu. <chuckles> Daha orada yemek yiyen birini görmedim.
Sadece duruyor. Ya set gibi değil mi?
Evet yani şey evet böyle hani işte formacı var.
Wes Anderson filmi seti gibi.
Solda da ileride şey var.
Yani, yani ya bir seri katil işletiyor ya da bir kara para aklıyorlar yani.
Restoran var. Nasıl orası açık hala? Aynen.
Öyle bir front bir şey var yani filmlerde olduğu.
Evet. Yok abi yok ya. iki bin beşten beri ben oradan geçiyorum.
<laughs> Yok canım, böyle çok mistik yerler var. Mesela şey, Bahariye'de var ya, onun önündeki bir hamam kapısı var mesela.
Aha, aynen.
Oradan herkes geçiyor ve oraya bir kere bile dikkat edip bakmıyor insanlar yani.
Evet, evet. Aynen.
Çok enteresan.
Hakikaten ne alaka orada?
Orada <laughs> değil mi?
Yani <chuckles> evet.
Sen de Kadıköy'de büyüdün. Ya peki Kadıköy'de büyümüş biri olarak yani o liseyi de orada okumuş biri sanırım ilk defa hani şeyde programda konuk alıyoruz.
Hı hı.
Şu anki haliyle o şeyi bir tam yaşlılık muhabbetine girmek istemiyorsun biliyorum ama bunu bir ilk ağızdan almam gerekiyor.
Ah, ah. Tabii çok fazla dönemi oldu Kadıköy'ün ama yani benim için en önemli sembolü ve e, değişimi herhalde Rex e, sineması ve onun kapanmasıydı. Yani benim lise dönemimde işte iki bin beş iki bin on arası İmo'lar vardı. İşte siyah şey, makyaj, siyah saç, işte şarap içeceğiz, bir liranız var mı falan. Onlar Rex'in önünde olurdu. Rex'in İmo'larıydı onlar. Böyle endemik bir kuş türü gibilerdi.
<laughs> Endemik kuş türü.
<chuckles> Böyle aynen gez, gezerlerdi falan.
Bir yerde takılıyorlar.
Onun dışında öyle çok büyük bir değişim oldu mu Kadıköy'de? Nasıl değişimler oldu dersen böyle çok revaçta yemekçiler yoktu eskiden mesela. Böyle önünde sıra olan lokmacı işte bir senelik batıyor sonra hepsi ama.
<laughs> O çok fena bir olaydı.
<chuckles> Aynen.
O da mistik bir olaydı.
Aynen yani ne alaka?
Lokma. İnsanların şuurunu yitirdiği bir dönemde o lokmacının olması. Mesela aynı yere bir bubble pancake'ci açılmış mesela. Onun da önünde sıra oluyor.
Şimdi yine sıra oluyor. Evet. Ya şimdi şey bir dönem işte böyle TikTok'ta, Instagram'da bir işte tavukçu falan işte Kadıköy'deki meşhur tavukçuya geldik falan.
Çok garip geliyor bana ya.
Onun önünde böyle bir yıl sıra oluyor, kapanıyor falan. Böyle bir fark var. Ama ben yani lisedeyken genelde işte internet kafeye giden falan, orada PlayStation, aynen PlayStation kafeye giden falan bir insan olduğum için öyle çok fazla işte, e, insan popülasyonunun sosyolojisinin değişimini çok bilemiyorum.
Evet ya, mükemmel. Tertemiz.
Şey daha fazlaydı, sokakta içme olayı daha fazlaydı ama onun da kendi içinde çok pislikleri vardı yani yaş, burada yaşayanlar için.
Ha evet. Onu ben de hatırlıyorum.
Yani bir de tabii her şey çok değişti. Yani işte bir biranın fiyatı falan da o kadar fazla değişti ki şimdi insanlar da e, çıkıp işte o iki bin onlar iki bin on birler gibi çıkıp takılma şansını pek bulamıyorlar.
Abi evet ya.
E, bu yüzden de pek çok şey değişmiş olabilir.
İlk içki içme anını hatırlıyor musun? Ya böyle yani çok ikonik miydi daha doğrusu?
Tabii. Evet, evet. Ya şöyle ben işte lisede içki içmiyordum. Benim abim e, işte Cem'le büyüdüm ben. yedi yaş büyük abim var.
Hı hı.
İşte e, onun etkisi altındaydım bayağı bir süre. O da e, alkol kullanmıyor. Sevmiyor alkolü falan. Ben de onun e, onu idolize ederek büyüdüğüm için ben işte lisede onun argümanlarıyla işte içki içmiyorum falan. İnsanlar ilk biralarını falan filan, ilk sarhoşluklarını yaşarken ben ayıktım lisede. Sonra lise mezuniyette işte seni içireceğiz falan dediler. Ee, gerçekten lise mezuniyette o şeyde Ortaköy'de ad, adını hatır, Sorti miydi öyle bir yerde. İşte başladım bir kokteyl falan. Ee, ya bu, bu neymiş o şey Burhan Altıntop'un <laughs> bu, Burhan Altıntop'un alkolik olduğu şey bölümü gibi.
<laughs> Bu neymiş ya? <laughs> Wow diye. <laughs> Kendime iç.
Akşam olsa da iki kadeh bir şeyler içsek şeklinde.
Abi o çok tehlikeli bir dönem.
Evet.
Bir de şey oluyordu, o çok garibime geliyor şimdi. Lise ve üniversitenin başları döneminde böyle içme muhabbeti hani böyle bir rakı toplantısı değil de yani böyle ya da arkadaşlarla bir event üstüne değil de sadece içme üzerine.
Evet.
Hani ne amaç ne?
Aynen.
Şu an mesela çok garip geliyor.
Toplanıp böyle
Toplanıp shot atma üzerine ve hani o gece ne olduğunu hatırlamıyoruz ve çok iyiydik falan.
evet. Evet. Bazuka şey ya, iğrenç bir vodka vardı, kustu yani direkt kusturan falan.
<laughs> Aşırı low bir seviye. <laughs> Bazuka.
Ya evde içip kustuğun falan hani ne oluyor? Niye evine kusuyorsun falan, ne gerek var?
<laughs>
Hakikaten enteresandı ama böyle o ilk sarhoşluklar tabii çok şeydi ya. Aa, lan ne oluyor falan.
Tabii canım.
Şimdi böyle on iki gezegenin bir araya gelmesi falan <laughs> lazım o şeyi yakalayabilmek için. Hype, coşkuyu.
Uzaydan korku muhabbetine girdik ya.
Hmm.
Space Horror diye bir film janrısı var. Tamamen şimdi random aklıma geldi.
Hmm. Filmle alakam var yani film böyle sinema falan severim kendi çapımda ama işte space olunca e, biraz uzaklaşıyorum.
Ha. Ee, mesela Alien.
Canavar falan zaten o kadar o yaratık canavar bilim kurgu şeylerini çok sevmem.
Ha.
Ben böyle işte iki buçuk saat çürütsün yani hiç böyle. Aynen çok sıradan şeyler olsun ne bileyim.
<laughs> Kafamı yormasın, tantana olmasın.
Aynen böyle çok fazla aksiyon da sevmem mesela. İşte böyle aynen.
Ha, o enteresan.
Bitik filmler böyle oturayım işte iki buçuk saat.
Örneğin?
American Beauty mesela çok sevmişimdir.
O.
Sıkıcı bir film değildi tabii. Compartment No dokuz vardı şimdi şeyde böyle Rusya'da tren yolculuğu.
Aa, onu bilmiyorum.
Hiçbir şey olmuyor falan.
<laughs> Harika film.
Petrov's Flu var yine bir Rus filmi, onu izlemiştim geçenlerde. O çok hoşuma gitti.
Aa.
Ya böyle grip oluyor adam.
İlk defa duyuyorum.
Ee, böyle grip olunca saçma sapan rüyalar görürsün ya hasta ateşli olunca falan.
Bayağı iyiymiş.
Böyle oradan yola çıkıp bir şeyler anlatıyor bilmem ne.
Ya bu sıkıcılık hani Tarkovski sıkıcılığı değil ama anladığım kadarıyla.
E, o Tarkovski beni de biraz sıkıyor yani Eee, Tarkovski de fazla benim için sembolik ve üst seviye.
<laughs>
Orada yani adamın tam ne vermek istediğini ben anlayamıyorum.
Evet.
Eee, ama böyle daha halka göre sıkıcılıklar, işte bir insanın iç sıkıntısı, dertleri falan yani öyle.
Gündelik hayattan bir şey. <laughs> Ama Zeki Demirkubuz hayranı.
Ha aynen severim onları mesela.
O.
Nuri Bilge Zeki Demirkubuz. Anatomy of a Fall'u sevdim mesela şimdi.
Çok güzeldi. Mahkeme sahnelerini çok sevdim.
Aynen.
Fakat şöyle bir şey dikkatimi çekti bu son Oscar adayı filmlerde özellikle. Filmlerde hep böyle bir kötü ilişki. Ya kadın erkek ilişkisi var.
Hı hı.
Bir tane Marriage Story diye bir film vardı çok eskiden.
Aynen.
Şöyle hissettiriyor. O tuttu diye bunlarda da böyle bir sürekli bir şeyi koyalım gibi.
O olabilir.
Fail ilişkiler falan diye bir dramatik, hani böyle bir bu izleniyor gibi.
Evet. Evet. Aynen.
O bir beni bir tık soğuttu. Şey de vardı. Past Lives. Onda da öyle bir şeyler var falan.
Onu hatırlayamadım.
Onun dışında çok iyi bir filmdi. Öyle e, mahkeme sahneli filmleri çok seviyorum ben mesela.
Aynen, aynen. Çocukluğumuzdan bir de şey böyle işte Sayın Yargıç falan oradan başlayıp şimdi ama bu mahkeme sahnesi çok sürer işte intihal ispatlamaya çalışırken bir yandan eee, çocuğun travmaları bilmem neler.
Ay- <laughs> Evet. O güzel yapmıştı.
Evet abi o şey aynen.
Yani flashback sahnelerini de çok sevmiştim orada filmde.
Şey sahnesi de işte çocuğa prova yapıyorlar duyuyor mu diye işte o müzik falan çocuk bekliyor bilmem ne o gerginlik.
Ha, evet abi. Çok gergin.
Bir de böyle triggerlanabilecek bir e, durumun varsa eğer e, <laughs> böyle hafif triggerlıyor insanı o, o etkiledi.
Evet abi. Ya spor filmleri izlemiş miydin? E, ilgin var mı hiç öyle sorayım.
E, abi vardı eskiden daha çok vardı ama şimdi e, zaten spor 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 olan bir hayatta yani bir de işte Ege'den sonra çocuktan sonra zaten oturup bir film izlemek böyle şey haline gelmişken hadi bir de bir spor filmi be falan yeter diyorum yani.
Evet, bayıyorsun bir noktadan sonra. <laughs>
O yüzden non-spor filmleri eee, daha çok ilgimi çekiyor ama vardı tabii izlediğim, sevdiğim.
Yok, o olmaz tahmin ediyorum. <laughs> Yani, yani sporla alakam olmadığı için beni en çok spora çeken şey vardı. Any Given Sunday. Bu Al Pacino, yönetmeni Oliver Stone.
Ha evet. Evet evet evet. Aynen, aynen.
Fazla stilize bir film ama zaten o bir noktadan sonra spor filmi gibi hissettirmiyor.
Evet şey de biraz daha işte böyle Amerikan şey motivasyon.
Yani evet, yani o, o biraz daha oradan yakaladığı için o hoşuma gitmişti. Yani şeyi çok merak ediyorum. Başına gelen bu süreçte, bu spikerlik sürecinde yaptığın yerlerde bir anım vardı.
Eee, ya şimdi evet e, maç yani mekanı söylemeyeyim, bir büyük takım bir deplasman, Anadolu deplasmanındayım ben. E, maçı anlatıyorum ve büyük takım şov yapıyor. E, beş sıfır, altı sıfır, yedi sıfır gibi bitti maç. Çok skoru da vermeyeyim. A- anlatırken tabii bağırıyorsun. Gol falan inanılmaz işte yine atıyorlar bilmem ne. Yavaş yavaş protokolün de hemen arkasında benim yerim. Böyle adamların, e, yöneticilerin dönüp bakmaya başladığını hissettim ben bana. Yani böyle ters ters bakıyor bir şey yapacak gibiler. En sonunda e, işte anlattım maçı, bitti, bir olay olmadı. Sonrasında bir arkadaşım dedi ki bana, o da oradaydı maç sırasında, e, kulüplerden birindeydi. Adamlar beni artık dövmek için ayağa kalkmış. E, o kulübün başkanı demiş ki bırakın çocuk işini yapsın e, diye beni korumuş.
Oo.
E, Yani fark etmeden bir evet, yani bir dayak tehlikesi atlatmışım.
Ya şu kadar yaklaşmıştı aslında gibi.
Yani, eee, onun dışında genelde zaten iç içe oluyorsunuz taraftarla, protokolle, yöneticilerle. İnsanların siniri bozulup size yüklenmeye çalıştığı anlar oluyor ya da işte aynı maçı anlatıyorsun, biri sana mesaj atıyor.
Ya
Hatta yani şey oldu, Malatya Fenerbahçe maçımı anlattım. Kapattım mikrofonu, bitti maç. İşte Malatyalı olduğunu bu kadar belli etmeseydin, işte Fenerbahçeli olduğunu biliyoruz falan diye iki farklı yerden aynı maça dair. Eee, insanlar ama öyle anlamak isteyince öyle anlıyor yani. Buna, eee, çok bir şey yapamıyorsun.
kesinlikle. Abi hakemlere saldırılması da çok kötü ve bunun önüne de geçilemiyor gibi hissediyorum.
Evet.
Yani tam küfür ediliyor orada, takım ceza yiyor. Fakat hani bir noktada bunun da kullanıldığını düşünmeye başladım yani hakem.
Türkiye'nin en iyi hakemi, eee, şu anda o adam, eee, ve kulüp başkanı tarafından yumruklandı. Yani tabii ki asla yumruklanamaz ama yani taraftarın yumruklamasıyla kulüp başkanının sahaya inip başkan adam.
Ha bir dakika, evet öyle o var, ben onu unuttum tamamen.
Evet, eee, ve şu anda da işte başkan değil tabii ki ama açıklamalarını bir görsen işte bunun yapılması gerekiyordu ve işte biz kendimizi feda ettik falan böyle minvalinde aynen böyle şey gözlüklü bir adam var ya işte, <laughs> aynen şey, aynen.
Abi yani aynen <laughs> mind blown yani şeyde. Ya ona dönüştüm. Abi bu nasıl bir kafa ya? Hani o an böyle bir geçmiştim haber herhalde şey taraftarlar saldırdı diye.
Eee, a
O da okey değil de.
Yok. Ya böyle işte bayağı toksik şey bir ortam. O yüzden hakemlere ve işte maçları anlatanlara falan Allah, eee, kolaylık versin.
Kolaylık versin. Bu ses tonunun spikerliğe etkisi olduğuna düşünüyor musun?
Eee, düşünüyorum ama diğer insanlardan çok daha az önem veriyorum ses tonuna. Yani insanlar genelde spikerlik deyince hep işte, eee, ses tonun şöyle, ses tonun böyle diye giriyor. Tabii ki önemli bir noktada ama, eee, asıl önemli olan şeyin spor spikerliğinde ses tonu olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani birinci, ikinci önemde olduğunu, eee, pek düşünmüyorum ben.
İnsanların seni sevmesi daha mesela şey değil mi?
Eee, ya evet, aktarabilmek o şeyi bence işte yani, eee, senin heyecanlandığını aktarabilmek ve olan olayı nakledebilmek bence benim birinci önemli olan şey.
Benimsemesi.
Tabii ki ses tonu hani çok, eee, uçlarda o ise sorun yaratabilir. Çok tizse ya da aşırı kalınsa falan bir sorun teşkil edebilir ama onun dışında böyle, eee, ses tonu iyi olmazsa çok zor bu işi yapmak diye ben düşünmüyorum açıkçası. Ki böyle hafif işte tabii ki çok değişmez ama biraz böyle eğitebildiğin de bir şey zamanla yapa yapa.
E, kesinlikle.
Eee, o yüzden, eee, birinci önem yani radyoculukta mesela çok önemlidir ama, eee Aynen.
Evet. Orada spesifik bir karakteristik sesin olması gerekiyor.
Eee Eh.
Bizim Cem Ceminay vardı mesela. Onu direkt sesini duyduğun zaman hatırlardın.
Evet.
Şu an öldü tabii o meslek. Ya bildiğim kadarıyla çok ya yapılıyor da daha o dönemki kadar değil gibi hissediyorum ama burada şey de var gibi.
Eee Hı hı.
Ya bence hani Ya YouTube'a video üretiyorsun diyelim, tamam mı?
Hı hı.
Ben de hani onu yapıyorum. Ya işte e, Can'dan dinleyeyim bu yorumu, daha iyi olur falan diye.
İnsanların işte senle bir şekilde bağ kurabilmesi de, eee, önemli. Yani, eee, çok böyle işte resmi olmaktansa zaten yani top top oynuyorlar diye bakıyorum, eee, ben. Eee, futbol oynuyor yani eğlenceli bir şey olması gereken bir noktada işte bu kadar, eee, resmileşmeden de böyle biraz daha bağ kurulabilir bir şekilde, eee, yapmaya, eee, özen gösteriyorum sadece.
Evet. Top oynuyor.
Eee, o da önemli yani insanların böyle şey hissetmesi, ha tamam işte, ah.
Evet. E tabii o rahatlığı zaten dediğimiz gibi çok agresif bir şey anlattığın için aslında yani herkes gergin, herkes bir deşarj olmaya gelmiş.
Aynen, aynen yani. <sighs> Evet ama senin başka çaren yok o şeyde, Süper Lig, eee, Türkiye ikliminde yani.
E, e, kesinlikle abi.
Sen de öyle olacaksın.
Yoksa kafa gider yani.
Aynen.
Gezmeyi seviyor musun? Mesela yurt dışına falan.
Eee, yok. Ha, yani evet, evet, evet ama böyle Evet, çok ev insanıyım.
Arada sırada bir yerlere. O bayağı ev insanıyım diyorsun ya.
Hatta yani Gizem bayağı isyan ediyor bu duruma. Yani beni koy du durayım.
<laughs> Yani o bana çok enteresan geliyor. Ben çünkü bir noktadan sonra sıkılmıyor musun? Mesela hani abi kalkalım şuraya gidelim.
Yok ya, yani gidiyorsun, hani şeyi seviyorum biliyorsun işte Kadıköy'e git işte orada takıl falan.
Gidiyorsun. <laughs> Sarmıyor. Ha evet.
Onda tamam, o güzel bir şey ama işte yeni yerler göreyim işte ne bileyim bir de Kars'ı keşfedeyim falan insanı pek değilim. Yani Avrupa'ya gittim gezdim işte daha üniversitenin başlarında arkadaşlarla beraber.
Aa, o yetti bana diyorsun ya.
Evet yani artık görüyorsun ha tamam yani güzel falan. Ama tabii böyle bir Güney Amerika, Güney Amerika öyle şeylere açığım yani isterim, eee, ileride.
İsterim değil mi? Abi ben oraya şu yüzden gitmek istemiyorum. Bu çeteler var ya bu Güney Amerika'da, Brezilya'da falan.
Evet, kartel mafya.
Küçükken böyle saçma sapan sitelerden videolar atan arkadaşlarımız var. Var mı? Aa, Ogriş falan.
Ogriş, Ogriş. Ya ben Johannesburg'a gitmiştim. Ee, evet yani orası çok çok acayip.
Orası da çok fena.
İşte o şehirde şey ilanları var işte armed security. Ee, geliyorsun düğme falan döşüyorlar evine. Düğmeye basıyorsun gelip vuruyorlar. Gel işte hırsızı şeyi falan.
Oha.
Böyle otelde elektrikli çitler. İşte bambaşka bir hayat gerçekten insan.
Bir arkadaşım gitmişti oraya. Bayağı bodyguard kiralamışlar. Yani dolaşmak için böyle.
Ha, aynen.
Kalaşnikov siyahi dayılar yani takılıyor yanında.
Evet, evet. Ya bir de çok temel bir şeyin var ya işte beyazsın. Yani adamlar direkt işte bir otelden çıkıp bira almaya mı ne gidecek mi benzinciye çıktım ve geri döndüm.
Oh, çok acayip.
Yani öyle bir bakıldı ki evet yani bir şey yapacaklar.
Birileri sa- baktılar sadece.
Beni hemen geri e, otele döndüm.
<laughs>
O e, bir de oradaki adaletsizlik de işte villaların yanında böyle gettolar bitişik neredeyse falan.
Çok acayip.
Saç. Ben de orada düşünmüştüm bu insanlar nasıl yaşıyor bu hayatı diye.
Çok acayip hikayeler var öyle. Ya bir, bir tane YouTuber vardı mesela.
Aynen.
Johannesburg'da yaşıyor. Bayağı hani evini basıp ailesini kaçırıyorlar. Bu yatağın altına saklanıyor. Sonra e, fidye ödeniyor amcası falan böyle. Tekrar annesi geliyor. Bir iki ay sonra yine kaçırıyorlar. Bunu anlatıyor. Herif travma yani baktığında.
E tabii yani evet.
Oğlum şey vardı. Bir tane e, kocaman böyle silindir şeklinde bir Apartman yapıyorlar. Ortası boşluk. Yani daha ucuza e, insanlara kiralamak için Johannesburg'da galiba. Yoksa Cape Town mıydı? İkisini karıştırabilirim. Abi orası ortası boş ve hani ulaşılamaz olduğu için e, şeye dönüşüyor. Hmm, Kartel binasına dönüşüyor. İşte fuhuş orada adam oraya getirip adamı öldürüp aşağı atıyorlar falan hani.
Oh.
Orası böyle kocaman bir çöp yığınına oluşmuş.
Ay, hakikaten ya.
Düşününce <laughs> saçma sapan.
Durumlar kötü.
Abi geldiğin için teşekkür ediyorum.
Abi ben çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir sohbet oldu.
Eee, İnşallah öyledir. Çok teşekkür ederim davetin için.
Teşekkür ediyorum. O zaman arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Güle güle.